Merhaba sevgili dinleyiciler. Tabloların hikayesine hoş geldiniz. Bugün size 15. yüzyıldan bir tabloya, rüzgarla savrulan saçlara, köpüklerden doğan bir tanrıçaya götüreceğim. Hazırsanız birlikte Sandro Botticelli'nin efsanevi eseri Venüs'ün Doğuşu'na dalalım. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Geniş bir tuval, ortasında bir deniz kabuğu, üzerinde zarif bir kadın. Altın sarısı saçları rüzgarla dans ediyor. Evet, işte karşınızda aşkın ve güzelliğin tanrıcası Venüs. Botticelli bu tabloyu yaklaşık 1484 ile 1486 yılları arasında yaptı. Rönesans İtalya'sında, Floransa'da. Düşünsenize Michelangelo'nun, Leonardo'nun yaşadığı topraklar. İşte bu dönemde Botticelli de kendi sanat yolculuğunu sürdürüyordu. Ve Venüs'ün Doğuşu bu yolculuğun en unutulmaz duraklarından biri oldu. Peki tablo bize ne anlatıyor? Ortada bir deniz kabuğunun üzerinde çıplak ve zarif bir kadın duruyor. Venüs, yani Afrodit'in Roma'daki adı. Mitolojiye göre Venüs deniz köpüğünden doğar. İşte Botticelli tam da bu anı resmetmiş. Ama bu sadece mitolojik bir sahne değil, aynı zamanda insan ruhunun güzelliğe olan özlemi, saflığa duyduğu hayranlık. Tablonun sol tarafında rüzgar tanrısı Zefir var. Yanında sevgilisi Chloris'le birlikte Venüs'e doğru esiyorlar. Saçları ve elbiseleri uçuşuyor. Yani Venüs'e hayatı, hareketi onlar getiriyor. Sağ tarafta ise bir mevsim tanrıçası, muhtemelen Horae, elinde çiçek desenli bir pelerinle Venüs'ü karşılamaya hazırlanıyor. Sanki "Hoş geldin güzellik, hoş geldin aşk" diyor gibi. Bu tabloyu özel kılan şey sadece mitolojik bir sahne oluşu değil, aynı zamanda Rönesans insanının doğaya, beden estetiğine ve antik çağlara duyduğu hayranlığı da yansıtıyor. Venüs'ün duruşu, yani vücudunu zarifçe örtme biçimi aslında antik heykellerden ilham alınmış. Ama onun yüzünde bir şey var. Dinginlik. Neredeyse melankolik bir huzur. Ve renkler, ah renkler. Yumuşak pastel tonlar, dalgaların köpüğü, çiçeklerin uçuşu, altın sarısı saçlar. Botticelli neredeyse bir rüyayı resmetmiş gibi. Bu tabloyu sadece izlemiyoruz, içine giriyoruz. Rüzgarı hissediyoruz, dalga sesini duyuyoruz. Tablonun ardında dönemin entelektüel çevresinin etkileri de var. Örneğin Floransa'da o dönemde Platoncu felsefe yeniden popülerleşmişti. Yani insanlar ruhsal ve fiziksel güzelliği bir bütün olarak düşünmeye başlamışlardı. Venüs burada sadece bedensel bir güzellik simgesi değil, aynı zamanda ilahi, soyut güzelliğin de temsili.
Bu tabloya bakarken aslında sanatın bir düşünce biçimi olduğunu hatırlıyoruz. Estetik sadece güzel olan değil, düşündüren, hissettiren, içimizde bir şeyleri harekete geçiren anlamına geliyor. Botticelli bu eserinde hem mitolojiyi, hem felsefeyi, hem de insan doğasına dair derin bir sezgiyi bir araya getirmiş. Evet sevgili dinleyici, bugün Venüs'ün doğuşuna tanıklık ettik. Bir tanrıçanın köpüklerden çıkışını izledik ama aslında içimizdeki güzellik arayışını, aşkı ve estetiği konuştuk. Sanat bazen sadece gözümüzle değil, ruhumuzla da görmemiz gereken bir şey. Sanatla ve ilhamla kalın.